Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda siyasilerden öneriler gelmeye, teklifler gelmeye, yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan yakın zamanda E Y T konusunda çözüm önerilerini açıklayacaklarını söylemişti. Bakacağız arkadaşlar. E Y T konusunda iktidarın farklı farklı açıklamalarından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin de destekleri devam ediyor. Ama Deva Partisi'nin yani Sayın Ali Babacan'ın da desteği varken şimdi de çözüm önerisini açıklayacağız demesi, bunun üzerinde çalışıyoruz demesi bizce güzel. Bunu da televizyonda canlı yayında söylemesi güzel. En azından bir beklenti içine giriyoruz. En azından iktidarın duyacağı çözüm önerilerinde olur ya hasbelkader belki de Sayın Erdoğan ya doğru söylüyorsunuz, bunu böyle yapabiliriz, şuraya kaynak aktarabiliriz, şöyle bir formülle E Y T mağdurlarıyla el sıkışabiliriz diyebilir arkadaşlar. Hep söylemiştik, hep söylemeye devam edeceğiz. E Y T meselesi çözülecekse olası bir seçim öncesi çözülecek. Bütün partiler, muhalefet olsun, iktidar olsun, E Y T mağdurlarına haklarını vermek isteyecektir. on beş yirmi milyon oy potansiyeli yabana atılacak bir potansiyel değil arkadaşlar. Sayın Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da aynı söylemlere devam ediyor. E Y T konusunda büyük bir adaletsizlik var. E Y T meselesini çalışıyoruz. Yakın bir zamanda bu konudaki partimizin kararını, duruşunu, çözümünü açıklayacağız diyor arkadaşlar. Kendisine hatırlatmak istiyoruz. Yine de tamam, çok uzun zaman oldu ama kendisi de AK Parti içindeydi. Kendisi de o zamanlar E Y T mağduriyetini duyuyordu. Neden o zamanlar bu destekler verilmedi de şimdi başka bir parti oluştuğunda, muhalefet olduğunda E Y T mağdurlarının haklarını vereceğiz diyor. Tamam, öyle olsun. Bu şekilde bile olsa en azından E Y T mağdurlarını düşünmeleri güzel. Umuyoruz destek açıklamaları, çözüm açıklamaları yerinde olur. Umuyoruz samimiyetlerini korurlar arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.